Açıyoruz. Ne çıkacak? Hayır.
Super rare.
Süper Ender mi? Ne çıktı? 4 tane. Tamam. Arkadaşlar siz yokken ben 2 tane efsanevi çıkardım arkadaşlar. 2 tane karakter çıktı. Biri Janet, biri Rare ve Laura. Ve en son 1416 kupa yaptım. Hadi bakalım. Şimdi devam edelim. Janet'la bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Çok da iyi oynuyorum sayılmaz ama. Ha. Yine 5
Flying high as a kite and ready to fight.
karakter niye bilmiyorum da.
First takedown. Double takedown.
Çünkü biz ne oynuyoruz?
Let's see what's popping. I'm high, you're low.
Ne oynuyoruz lan? Ne oynuyor?
Let's see what's popping.
Double takedown. Takedown. Double takedown.
I am dangerous.
Double takedown.
Abi Edgar öldürdü lan beni.
R.I.P. to me. Rocket fueled awesomeness.
Bilerek hücum attım.
Four takedowns left. Double takedown. One takedown left.
Remember, peeps, no point for second place.
Bitti. Kaç kişi öldürdüm onu merak ediyorum arkadaşlar. Bu ara bilerek bağırıyorum. Sesi çıkmayabilir. Oha yine drop açıyoruz. Allah aşağı bismillah. Allah aşağı bismillah. Hayır ya yine mi?
Super rare.
Ya yeter artık abiciğim. Ben artık 8 efsanevi istiyorum.
10 tane ördek var.
Tamam da. Temizlik 5'e 5. Şu anda ahleyle konuşuyor.
Flying high as a kite and ready to fight.
Bunu da söylemiyorum. 5'e 5 temizlik.
You clearly are not.
Takedown.
R.I.P. to me. Watch the birdie.
Triple takedown.
Double takedown!
I'm high.
Vallahi ben
Triple takedown!
arkadaşlar tamam.
Double takedown!
Vallahi her an ben ölebilirim. Şöyle geri gideyim ben.
Sorry, can't see you from up here. You clearly
Lan!
Takedown! Triple takedown!
fly me to the moon. Not groovy.
4 takedowns left.
Zaten öldüm zaten oraya. Tüm Roblox diye atlarsan olacağı şey öyle ya.
Flying high as a kite and
Zaten. Tamam. O adam yazıyor sandım.
One takedown left.
Ve maç bitti. Yeter be yeter. Neyse son anda Amber'ı öldürmüş. Aha mega görev. Mega görev yok. Bu mega görev değil. 30 düşman öldür. Mega görev ve 3 drop arkadaşlar. Drop muydu neydi? Adını benim acilen şu anda tek maç içinde 10 tane adam öldürmem gerek. 5'e 5 temizlik 5'e 5. Anam.
brace for impact.
Anam. Ne oluyor? Sanki bu takım bota düşmüş. Bot olmak istemiş gibi bir hal.
First takedown.
Remember, peeps, no points for second place.
İki.
You clearly aren't a fan.
Lan uçtum ama.
Brace for impact.
Bu arada özel gücüm boşa gitti sandım arkadaşlar.
Sorry, can't see you from up here.
Şöyle havalanalım.
Seems unfair. I'm rocket powered.
Double takedown!
Aç aç bir yaklaşıyor.
4 takedowns left.
Biz ileri gidiyoruz. Hadi.
Gonna be a trip.
Double takedown!
Tamam gördüm.
Double
Hadi be. Abi yo. Hadi. Ve bitti. 10 kişi öldürdüysem. Yok, son 5 kişi arkadaşlar. Son 5 kişi. Maç için son 5 kişi öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve bir sürü drop ya da başka star hediyesi açarım. Sizin gözünüzün önünde 8 tane efsanevi çıkarırsam bana abone olacaksınız.
Flying high as a kite and ready to fight.
Ya da ondan fazlasını çıkarırsam arkadaşlar.
First takedown!
Lan ben zehirlendim.
Double takedown! Back on the grind.
Abi ben direkt ortaya sıçradım ama ya. Aa 20 daha.
Rocket field awesomeness.
20 ben şöyle.
I feel low.
Tamam.
Remember, team, no points for second place.
Double takedown!
Lan iyi dayandım diyecektim. Nazar değdi ya.
Double takedown!
Nazar değdi sanki.
Double takedown!
Nazar
Triple takedown!
Double.
Back on the grind.
Bir git lan.
Double takedown!
Yok ki oğlum.
One takedown left.
Lan hadi. Kişi öldüremiyorsunuz mu? He tamam.
Seen something? I'm
Evet arkadaşlar. Tabii ki de tamamlanmış arkadaşlar. Hadi. Kilo. Ya yok ya. Ne Bibi çıkıyormuş bir de. Yok çıkmaz ki. Bu iki. Destansı. Bibi. Hadi. Bibi zaten seçerdim. İki tane.
Super rare.
Ya abi Super Rare'la başlayacağım ama ya. Super Rare'dan ne anlıyorsun sen?
Super rare.
Super Rare'dan ne anlıyorsun ya Rabbim? Sen Super Rare'dır ne anlıyorsun?
Super rare.
Bir şaşırt. Beni oyun şaşırtsın. Şaşırt beni oyun. Hayır, şaşırtmayacaksın biliyorum. Her zamanki yap.
Epic.
Takım daveti kabul et. Mortis'i açıyorduk arkadaşlar. Aa, süper hediyeler.
Epic.
Ya bir gizem.
Legendary.
Efsane bir karakter. Senin çıkacağın şey. Tövbe tövbe.
Rocket Girl!
Aha yıldız gücü de kendini montalamış. Kendini montalamış.
Build and brawl!
Abi neyim yok lan benim? 2800 değil. Oha. Bir hiper şarj yok abicim de ben söyleyeyim.
Gonna be a trip. This is your pilot speaking.
Oğlum. Bakayım karakterlerine, savaşçı önermeyeyim. Profile gideyim. Nereden? Mox yok.
Is here.
Oğlum. Ya hesabım bot diyecektim. Sonunda bütün karakterleri görünce yok daha neler abi. Aha, Mortis tamamlandı mı? Anam lan, sadece birkaç kredi.
Bringer of doom!
Oo, olayım Mortis de geldi. Ay.
Bringer of doom!
Devam. Bence Griff. Griff, Griff.
Another day, another dollar.
Ay. Ama ben bunda kötüyüm. Dur. Ben en iyisi yeniden Janet seçeyim.
Sorry, can't see you from This is your pilot speaking.
Son maç arkadaşlar. Bana pıh gibi şeyler verdiği için son maç. Lan. Dedi ne abi? Bro.
Let's rock this out!
Kanka bu ne? Kanka bu ne, ben anlamadım. Hayatımda hiç boşuna atladım sanki. Birazcık kendimi... Yok yok.
You clearly aren't a fan.
Aha lan ben almıştım ama. Ben uçayım şöyle sanki. Bir uçasım geldi ya. Lan! Yaşasın, ben onu aldım lan.
Mega kutu veriyor lan. Bir şey ver. Oha karakter. Allah senin hiper şarjına var ya. Ama ne yapayım? Hadi. Hadi bak. Şu iki kalan iki şeyi altın olsun. Hayır. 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 Beni şaşırtamıyorsun oyun. Beni şaşırtamıyorsun. Beni şaşırtamıyorsun. Şaşırtamıyorsun. Lan sen bana lan sen bana şu Janet'le 10 maç kazan şeyini yap var ya. Ben ona yüz milyonlarca maç kazanırım. Yok daha neler yani. Dur. Yok oğlum, ben bunları açmamıştım. Hadi bir gizemli. Yok. Yok, gizemli yok. Ay seviyem değil. Çok güzel. Ya dur lan, ben acemi şeyi bitirdim mi? Yani, aynen. 50 maç yaparım da arkadaşlar, neyse. Kaçak kanala abone olmayı, bildirim açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz, abone olun.